gönderdiğiniz paraları yiyor şu anda. Vallahi yazık günah. Siz benim yayın açtığımı gördünüz mü lan şimdiye kadar? Gördünüz mü benim yayın açtığımı şimdiye kadar? Görmediniz. Benim dilendiğimi gördünüz mü? Görmediniz. Çünkü ben kendi paramı kazanıyorum, kendi emeğimle ayaktayım. Ben ticaret yapıyorum, araç alım satım yapıyorum ben burada. Bak ben burada otomotiv sektörü yapıyorum. Burası benim ofisim. Görüyorsunuz değil mi? Benim sizce reklama ihtiyacım var mı? Yok işte benim işte ben ona telefon aldım, bilmem ne aldım. Ya boş boş konuşma ya. Yalan söylediğim buradan belli senin. Yalan söylediğim buradan belli. Günde iki defa yayın açıyor. Şimdi benim şimdi benim üzerimden prim kasıyor ki yayınları yükselsin diye. Niye? Çünkü iki gün önce yayınları yüz izleniyordu, yüz elli izleniyordu. Boş konuşuyor. Yemin ediyorum yalan konuşuyor. Başka da hiçbir şey yapmıyor. Diyor ki bak dün bir kelime kullandı. O kadar çok güldüm ki bana dedi ki ben dedi Doğuluları dedi hiçbir zaman laf atmadım. Kürtleri seviyorum dedi. Doğuluları seviyorum dedi. Ondan sonra dedi ki benim dedi üvey babam Doğulu dedi. Sana yemin ediyorum benim yanımda dedi ki keşke dedi üvey babam ölse dedi kurtulsak dedi. Bana bu kelimeyi kullandı. Bak üvey babam Doğulu dedi. Dün yayında dedi ki benim üvey babam Doğulu dedi. Benim yanımda da dedi ki benim üvey babam keşke ölse de kurtulsam dedi. Bunu söyleyen kız mı üvey babasını seviyor? Bunu söyleyen kız mı Doğulu babasını seviyor? Boş boş konuşuyorsunuz işte. Arabanın yarısını ben ödedim dedi. Ya bıraksın, benim paramla mı benim bana ödüyor? Ben onu anlamadım. Benim paramla mı bana ödüyor? Ben Büşra, Büşra kendine telefon aldırmak için üzerine aseton döktü telefonun üzerine. Ben gittim kredi çektim, Büşra'ya telefon aldım. Bunları niye söylemiyor? İşte böyle bir kız. Telefonunu aldı, ortamını kurdu. İki ay boyunca benimle hesabına video atmadı çünkü planlı bir şekilde ilerledi Büşra. Büşra planını iki ay önceden kurdu zaten bak. İki ay önceden Büşra ayrılma planını kurdu. Büşra gitti benden. Ben kendi hesabıma Büşra ile video atarken Büşra tek başına video atıyordu hesabına. Büşra'nın hesabında benim videolarımı gördünüz mü? Görmediniz. Çünkü planladı ayrılacağını. Kız kurtulmuş. Aynen kardeşim. Aynen. Benim hakkımda kötü düşünenler var ya, inşallah benim yaşadığımı yaşarsınız da siz de görürsünüz arkadaşlar. Ben başka da hiçbir şey demek istemiyorum. Benim hakkımda kötü konuşanlar inşallah benim yaşadıklarımı yaşarlar. Ben bir hafta hastanede kaldım. Ben hastanedeyken o kız yayın açıp dileniyordu. İşte bunları söylemiyor. Niye? Çünkü ismi kötüye çıkacak. Siz biliyorsunuz Büşra iki aydır yayın açıyor her gün. Biliyorsunuz bunları yani, söylememe gerek yok. Dilensin, dileniyor zaten, dileniyor, dileniyor. Yayında dileniyor. Ahmet diye birisi var, Mehmet diye birisi var. Mehmet teşekkür ederim, Ahmet teşekkür ederim. Ahmet çok teşekkür ederim. Ahmetleri takip ediyor. Mehmet çok teşekkür ederim. Mehmetleri takip ediyor. Niye diğer takipçilerini takip etmiyorsun? Çocuk orada yazıyor. Çocuk diyor ki abla diyor seni çok seviyorum diyor. Beni diyor takip eder misin diyor. Onu takip etmiyor. Çünkü o ona hediye atmıyor. Çocuğun parası yok, ona hediye atacak bir parası olmadığı için takip edilmiyor. Ama Ahmet Bey takip ediliyor çünkü Ahmet ona hediye atıyor.
Yazık, çok yazık. Hakan, çok teşekkür ederim kardeşim. Bana hediye hediye. Zaten kendi işimi yapıyorum, ticaret yapıyorum. Ben alım satım yapıyorum. Benim çok şükür paraya da ihtiyacım Benim karaktere ihtiyacım var. Benim temiz kalpli insanlara ihtiyacım var. Benim paraya pula ihtiyacım yok. Teşekkür ederim. Bana hediye atmanıza gerek yok arkadaşlar. Benim çok şükür durumum iyi. Ben araç alım satım